Genellikle tavla, okey gibi oyunlarda yenildikçe rakibine ve izleyenlere sürekli içecek ısmarlayan oyuncuya argoda ne denir? A. Hacı yatmaz, B. Gazoz ağacı, C. Miras yedi.
Evet. Biraz yorum yapmam gerek şimdi. <chuckles> Yani miras yedi, e, hiç duymadım. Miras yedi olacağını çok düşünmüyorum. Hani sanki başkasından kalan bir parayı harcıyormuş gibi. Hacı Yatmaz, hani bir yorum yapmak gerekirse yenildikçe vazgeçmiyor. Ee, yenilip geri geliyor. Hacı Yatmaz o açıdan biraz daha e, yakın gibiyim. Gazoz ağacı hakkında da hiçbir fikir e, yürütemiyorum şu anda. Evet, elli bine gelince de biraz hem heyecan arttı hem risk büyüdü.
Bu arada e, argo bir kelime soruyoruz. Bunu da aklınızda tutun. Ona göre değerlendirmenizi yaparken belki faydası olur.
Evet, argo biraz daha, evet gazoz olabilir mi acaba? Ee, hem argo olduğu için hem de bana daha farklı bir çağrışım olduğu için Miras yediden biraz uzaklaşıyorum. Ee, Hacı Yatmaz ve Gazoz Ağacı arasında gidip geliyorum şu anda. Yani sadece akıl yürüterek e, tam olarak bir fikrim yok açıkçası. Tabii ilk, ilk soruda da hiç kullanmak istemezdim ama yani riske de atamıyorum şu anda buraya kadar gelmişken. Ee, Pelin Hanımcığım, ben e, Miras yedi olacağını çok düşünmeyerek A ve B şıkkı arasında kalarak hocamıza danışmak istiyorum müsaadenizle.
Tamam, Tufan Hoca'ya dönelim. Bakalım hangi şıkkı eleyecek.
Aslında Dilşat'ın öyküsü tüm hekim arkadaşların öyküsüyle ne güzel örtüşüyor değil mi? Lisedeyken uzun e, sınav maratonuna hazırlan. Sonra altı yıl tıp fakültesi oku. Sonra dört veya beş yıl sürecek olan uzmanlık dönemine başla. Böyle sürekli bir cenderenin içine gir gir ve oyun oynamaya hiçbir şekilde fırsat kalmasın. Belki oyun oynamaya fırsat olsaydı mesela Hacı Yatmaz'ın bir oyuncak olduğunu, onu ne tarafa yatırırsan yatır yine dik durduğunu. Dolayısıyla e, argoda zor durumda bile ayağa kalkan insanlar için ne Hacı Yatmaz adamsın denildiğini aşağı yukarı bilirdi ya da karşılıklı oyunlar esnasında sürekli kaybedince kendisine ne söyleneceğini bilebilirdi. Ben bunu söyledikten sonra A şıkkını eliyorum.
Teşekkürler hocam.
Hocamıza hem çok teşekkür ediyorum. <chuckles> Hem de e, söylediklerinde evet haklı olduğunu düşünüyorum. Bunu belirtmek istiyorum. E, şu anda cevap vereceğim. Umarım doğru cevabı veririm. E, B şıkkı gazoz ağacı demek istiyorum Pelin Hanımcığım.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım.
<chuckles>